Nasıl güzel oldum?
Çok güzel oldun.
Sen de Zeliha her zamanki gibi çok zarifsin.
Canım benim.
Sen Deniz'i aradın mı?
Unuttum. İyi ki hatırlattın. Arayayım hemen.
Siz onu nikaha çağırmış mıydınız?
Çağırdık tabii.
Zeliha kızım.
Baba.
Vay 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 maşallah maşallah. Gel hele bakayım. Allah nazarlardan saklasın. Pek güzel olmuşsunuz yahu.
Sağ ol baba.
Ya Zeliha, ben ceketimi bulamıyorum. Nerede bu? Gördün?
Yok baba, görmedim.
Tövbe tövbe. Ey, hadi bakalım. Ben de diğer odalara bakayım ha. Siz de hazırlığınızı bitirin. Hadi güzel kızlarım.
Ya ana. Ana ya sen de gelsene. Hamile gelinimize bakar güleriz hem.
Git kız. Ne işin var benim Hayat Hanım'ın nikahında? Canımı alsalar gelmem.
Şirin kızım, ben ceketimi bulamıyorum. Hele şöyle bir odalara, dolaplara bir baksan.
Tamam baba.
Kudret.
Ha, söyle İsmail.
Nedir bu halin? Ne diye hazırlanmadın?
Ben gelmeyeceğim İsmail.
Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Kudret. Gene ne sıkıntın var? Ha? Bak Allah rızası için bugünü bize cehenneme çevirme.
Öz oğlumu istemeye gittiğinizde Kudret'i yanında istemedin. Hayat Hanım'ın nikahında da varsın Kudret eksik kalsın. Anası yeter. Ben gelmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim bende akıl bırakmadınız. Şu kadarcık aklım kaldı. Bari bana onu sakla ya Rabbim.
Sanki kız olan kız evlenecek. İsmail. Hamile kızın nikahına herkesi başımıza toplamaya ne lüzum vardı İsmail?
Yeter Kudret. Yeter Allah'ını seversen yeter.
Yeter Kudret. Kudret ağzını açanda yeter. Peki, Cennet Hanım'ın ettiklerinden sonra hala nasıl onun yanında yer alırsın ha? Ben boşu boşuna mı yattım mahpus damında?
Şirin! Şirin kızım ceketimi buldun mu?